Merhaba, ben Meryem Lubeyne Bal Tan. Kış hastalıkları video serimin beşinci videosundayız. Bundan önceki videolarda öncelikle ilk videomuzda genel olarak bütün kış hastalıklarından kısa kısa bahsetmiştik. Ondan sonra boğaz enfeksiyonlarından, zatürreden, bronşitten ve bronşiolitten videolarda bahsettik. Bu videomda da özellikle annelerin korkulu rüyası haline gelen, benim de ilk çocuğumda yaşadığım ilk hastalık olan ve beni de oldukça korkutmuş olan orta kulak iltihabından bahsedeceğim. Orta kulak iltihabını anlayabilmek için öncelikle orta kulak nedir onu anlamamız gerekiyor. Kulağımız iç, dış ve orta kulak olmak üzere üç kısımdan oluşuyor. Kulağımızda orta kulak, kulak zarının arkasında bulunan çekiç, örs ve üzengi denen işitmeyi sağlayan küçük kemikçiklerin bulunduğu içi havayla dolu bir alan. Orta kulağımız östaki borusu adı verilen bir kanalla burun arkasına ve boğaza açılır. Orta kulak iltihabı bakteri veya virüs kaynaklı olabilir. Alerji, soğuk algınlığı, boğaz enfeksiyonu gibi hastalıklardan sonra ortaya çıkabilir. Orta kulakla bağlantıyı sağlayan östaki borusunun tıkanması orta kulak iltihabının oluşmasına zemin hazırlar. Orta kulak iltihabı yetişkinlerde de görülebilir ancak çocuklarda, özellikle de bebeklerde daha fazla rastlanır. Çünkü çocuklarda ve bebeklerde östaki borusu daha dar ve daha yataydır. Bundan dolayı daha kolay tıkanır ve bunun sonucunda da orta kulağın iltihaplanması daha kolay gerçekleşir. Genel olarak çocuklarda ve bebeklerde görülen orta kulak iltihabının belirtilerini şunları sayabiliriz. Genel bir huzursuzluk, kulak ağrısı, bebekse konuşamıyorsa kulaklarını çekiştirdiğinden ve sürekli elini kulaklarına götürdüğünden bunu anlayabiliriz. Uykusuzluk, yeme bozuklukları görülebilir. Sürekli ağlama ve huzursuzluk hali görülebilir. Karşısındakini duymama problemleri görülebilir. Bunu tespit edebiliriz. Denge kaybı görebiliriz. Kulakta akıntı görebiliriz. Yüksek ateş genelde görülür. Kulak içinde ve çevresinde kaşıntı ve çekiştirme söz konusu olabilir. Buna bağlı olarak bir tahriş durumu görülebilir. Çocuklarda ve bebeklerde özellikle daha çok bu belirtileri görüyoruz. Yetişkinlerde belirtiler biraz daha farklılık göstermekle birlikte ortak olan belirtiler de var. Kulak ağrısı gibi, akıntısı gibi. Ateş ve işitme sorunları, kulakta bir doluluk hissi, kulakta bir çınlama yine yetişkinlerde de görülür. Yetişkinlerde en fazla orta kulak iltihabının en sık görülen belirtisi ağrılı ve tıkanı bir kulak hissidir. Orta kulak iltihabına evde çok fazla kendi kendine müdahalede bulunmak doğru değildir. Çünkü kulağa damlatılabilecek birçok şey kulakta sulanmayı artırabilir. Bu da iltihabı çoğaltabilir. Bunu yaparsak daha fazla fayda sağlayacağımız yerde zarar vermiş olabiliriz. Zaten orta kulak iltihabı genelde kendi kendine geçme eğilimi gösterir. Bundan dolayı çoğu zaman doktora gittiğimizde bile bir müdahalede bulunmazlar. Sadece zamanla geçmesi beklenir. Ağrıyı azaltmaya yönelik şeyler verebilirler. Bizim de evde yapabileceklerimiz aslında bunlarla sınırlıdır. Kendi kendine geçmesini sağlamak, geçmesine yardımcı olmak ve geçmesini beklemek her zaman daha iyidir. Ama dayanamayacağımız bir ağrı, dayanamadığımız kadar zor durumdaysak evde yapabileceğimiz bazı çeşitli kürler, doğal tarifler de tabii ki var.
Düşmeyen yüksek bir ateş varsa ve ateşi düşürmemiz gerekiyorsa çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü ateşin ani çıkışları ve ani düşüşleri havale gibi istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Bundan dolayı genelde ateşe müdahale etmemek daha iyidir. Tabii ki sadece bundan dolayı değil. Ateş yükselerek vücut bağışıklığını devreye sokuyor ve iyileşme sürecine geçiyor. Ateş yükseldikçe bize zarar veren bu bakteriler, virüsler veya hastalığın ortaya çıkmasına sebep olan tüm mikroorganizmalar yaşayamayacak seviyeye geliyor ve yok ediliyorlar vücutta. Bundan dolayı birçok hastalıkta zaten ateş yükselmesi görülüyor. Bu vücudun kendi kendine doğal bir iyileşme ve savunma mekanizması aslında. Yani çok fazla ateşe müdahale etmek de doğru değil. Aniden çıkması ve aniden düşmesi de zaten havale gibi çeşitli problemler ortaya çıkarabildiği için ateşe genelde müdahale etmemeyi tercih ediyoruz. Ama kontrollü ve düzgün bir düşüş sağlamak için kullanabileceğimiz bazı şeyler de var. Öncelikle çörek otu yağı. Ben genelde çörek otu yağını tercih ediyorum. Çünkü çok yavaş yavaş, çok kontrollü bir düşüş sağlıyor. Aynı zamanda çörek otu yağı zaten bağışıklığı da desteklediği, vücut ağrılarını azalttığı, hastalıkların iyileşme süresini de hızlandırdığı için birçok hastalıkta insanın eli ayağı konumuna geliyor. Ondan dolayı çörek otu yağı en tercih edilebilir şeylerden bir tanesi. Bunun dışında ayak altlarına limon sürülebilir, limon suyu böyle sıkılabilir. Sirke, sirkeli su sürülebilir yine ayak altlarına veya bilek içlerine sürülebilir. Alnına falan çok fazla sürmeyi tasvip etmiyoruz çünkü daha hızlı ateşin düşmesine sebep olabiliyor. Onu çok tercih etmiyoruz. Veya sirkeli su da tüketilebilir çörek otu yağında olduğu gibi. Ama bunda dikkat etmemiz gereken şey sirkesini az katmak olacaktır. Çünkü sirkesini biraz fazla katarsak yine ateş hızlı bir şekilde düşebilir. Bunu istemiyoruz bahsettiğim sebeplerden dolayı. Örneğin bir bardak suya bir tatlı kaşığı kadar sirke katarsak bu yeterli olacaktır. Daha yavaş, daha kontrollü ve daha bağışıklığı da destekleyerek ateşin düşmesini sağlayacaktır. Bu şekilde ateşi düşürmemiz gerekirse böyle müdahalelerde bulunabiliriz. Çok fazla müdahale etmeyi doğru bulmasak da kulağa da damlatabileceğimiz şeyler elbette var. Ama burada en önemli kriterimiz kulağa damlatacağımız her şey ılık olmalı. Asla soğuk veya çok sıcak olmamalı. Buna dikkat ediyoruz ve bir ikincisi de çok fazla damlatmıyoruz. Ne damlatırsak damlatalım, günde toplamda damlattığımız her şeyin toplamı üç damlayı geçmemeli. Bu şekilde hesap edebilirsiniz. Farklı şeyler bile damlatsanız toplamda hepsinin toplamı günlük üç damla olabilir. Bir sabah, bir öğlen, bir akşam gibi düşünülebilir veya bir sabah, bir akşam, bir gece gibi düşünülebilir. Gece ağrılar daha fazla ortaya çıktığı, daha dayanılmaz hale geldiği için bu şekilde yapılabilir. Kulağa damlatılabilecek şeylerin başında en etkili olarak sayabileceğim şey gül yağı. Hakiki gül yağı oldukça pahalı olmakla birlikte çok çok etkili. Orta kulak iltihabında çok hızlı çözüm sunan, iltihabı da çok güzel kurutan, ağrıyı da çok güzel bir şekilde alan ve birçok şey kullanarak çözüme kavuşulamayan orta kulak iltihabı vakalarında bile hızlıca çözüme götürebilen bir şey gül yağı. Bundan dolayı gül yağını birazcık ılıtarak kulağa damlatmak Çok çok etkili oluyor. Gül yağını önerebilirim. Gül yağı dışında soğan suyu veya sarımsak suyu kullanılabilir. Yine ılık bir şekilde damlatılması gerekiyor ve dediğim gibi damla sayısına mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Bir diğeri çörek otu yağı olabilir. Çörek otu yağı da çok etkili olabiliyor. Yine damla sayısına ve ılık olmasına dikkat edilerek. Ve sirke damlatılabilir. Sirkeli su olarak değil, sadece sirke olarak suyu çok fazla kullanmamaya çalışıyoruz kulağa damlattığımız şeylerde. Bunların hepsi hem ağrıyı almada hem iltihabı azaltmada etkili olabilecek, kulağa damlatılabilecek şeyler. Kulağa bir şeyler damlatmaktansa daha farklı müdahaleler daha iyi olur. Daha farklı müdahaleler derken şunu kastediyorum. Dışarıdan sıcak havlu kapatmak bile hem bölgeyi ısıtacak hem de ağrıyı azaltma konusunda faydalı olacaktır. Sıcak havluyu kapatıp kulaklara o şekilde yatılabilir ve bununla beraber sarımsak kullanılabilir. Bu çok etkili olur. Bir, bir diş sarımsağı ortadan ikiye kesiyoruz. Önce bir kulağı, örneğin sağ kulakla başladık. Önce bir kulağın içine koyuyoruz. Üzerine sıcak havlu kapatıyoruz ve sol tarafımıza yatıyoruz. Bu şekilde belli bir süre bekledikten sonraki bu on beş yirmi dakika olabilir. Çok küçük olmasın, içeriye kaçmasın, dışta kalması gerekiyor sarımsağın. Hani içine doğru çok az koyuyoruz. Kulak zarına ulaşmaması lazım. Çok tehlikeli olabilir. Kulak zarını delebiliriz veya başka problemlere yol açabiliriz. Biraz dışta kalacak şekilde koyuyoruz. Sıcak havluyu da kapatıp o şekilde yatınca zaten sarımsağın suyu kulağın içine doğru da akıyor. Hatta bu delinmiş kulak zarlarında, iltihaptan falan delinebiliyor kulak zarları veya başka sebeplerle. Onların kapatılmasında dahi, kulak zarının kendi yenilemesinde dahi etkili olan bir yöntem. O şekilde yatıyoruz. Sonra kulak değiştiriyoruz. Bu sefer sağ kulağımızın üzerine yatıp sol kulağımıza aynı uygulamayı yapıyoruz. Kapatıyoruz. Sağ kulağımızda da sıcak havlu kalmaya devam edebilir. Onu da bekledikten sonra yine onun üzerine de tekrar yatıyoruz. İçindeki şeyler geri çıksın diye. Bu arada damlattığımız her şeyde mutlaka kulaklara sırayla damlatıyoruz ve hepsinin çıkmasını da sağlıyoruz. Örneğin çörek otu yağı damlattık diyelim. Önce sağ kulağa damlattık. beş dakika bekledik. Sol kulağın üzerinde yattık. Daha sonra sağ kulağın üzerine yatıyoruz. O dışarı çıkarken sol kulağa damlatıyoruz. beş dakika o şekilde bekliyoruz. Hemen kalkmıyoruz. Sol kulağın üzerine tekrar yatıyoruz ki ona damlattığımız da dışarı çıksın. Yani damlattığımız şey etkisini göstersin ve sonra dışarı çıksın. Bu önemli. İçeride kalırsa çünkü sulandırabilir. İltihabı bu da artmaya teşvik etmiş olur. O da hiç istemediğimiz bir durum olmuş olur. Ve yine tekrar tekrar söylemek istediğim bir şey. Orta kulak iltihabı genelde kendiliğinden kısa sürede düzelir ve en iyisi budur. Vücut zaten kendi bağışıklığıyla, kendi gücüyle orta kulak iltihabını yok eder. Bundan dolayı kendiliğinden düzelebiliyorsa, dayanabileceğimiz düzeydeyse, bize çok ciddi bir rahatsızlık vermiyorsa dinlenerek geçmesini beklemek en doğrusu olacaktır. Benim orta kulak iltihabı ile alakalı söylemek istediklerim bu kadar. Umarım izleyen herkese faydalı olur. Kış hastalıkları video serimin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.